Cilt tümörü ciltte ortaya çıkan sıra dışı bir kabarıklık, renk değişikliği ya da yara olabilir. Ciltte çok sayıda hücre vardır. Bu hücrelerden herhangi birisinden tümör gelişebilir. Ö-, e, yumuşak dokudan tümör gelişebilir. Örneğin benler, siğiller iyi huylu tümörlerdir. Aynı şekilde yağ kistleri de iyi huylu tümörlerdir. Bir de asıl bizim müdahale etmemiz gereken, önemsememiz gereken deri kanserleri vardır. Deri kanserlerini iki ayrı grupta mütalaa etmek şarttır. Bunlardan önemli olanı malign melanom adlı deri kanseridir. Cilde rengini veren melanositlerden kaynaklanır. Diğer deri kanserlerinden davranış tamamen farklıdır. Sık gördüğümüz deri kanserleri bazal hücreli ya da spinal hücreli deri kanserleridir. Genellikle baş boyunda görülür. İleri yaşlarda görülme ihtimali çok daha yüksektir. Hayatı tehdit edici, e, olma ihtimalleri melanoma kıyasla çok daha düşüktür. Benler cilt tümörüne dönüşebilir. Benden kastettiğiniz eğer derideki esmer, deriyle aşağı yukarı aynı istikamette olan renkli oluşumlarsa bunların deri kanserine dönüşme ihtimali vardır. Peki deri kanserine dönüşme ihtimali olan benleri nasıl ayırt edebiliriz? Ya da kansere dönüşmeye başlamışsa ya da melanomun ayak seslerini duymaya başlıyor, başlayacaksak ne duyarız? Burada renk çok önemli bir göstergedir. Renk alacalanması olabilir. E, renk azalabilir ya da koyulaşabilir. Benin kenarları dantela gibi düzensiz hale gelebilir. Asimetri ortaya çıkar. Yani bir yarısıyla öteki yarısı arasındaki benzerlik ortadan kalkar. Ve yanlara doğru büyüyebilir ben ya da kabarabilir. Bu takdirde düşünülmesi gereken şey şudur. Bu bende malign melanom yönünde bazı değişiklikler olabilir. Bunun dışında Örneğin e, güneşe bağlı yüzdeki lekelerden bazal hücreli deri kanseri ya da spinal hücreli deri kanseri gelişebilir. Burada da genellikle e, kabuklanan, kaşınan bir yara söz konusudur. Eğer bu yara ya da kabuklanma kendiliğinden iyileşmiyorsa, düzelmiyorsa burada melanom dışı bir deri kanseri söz konusu olabilir. Her iki durumda da mutlaka risk düşünülerek lezyondan cerrahi örnek alınması ve patolojik inceleme yapılması gerekir. Cilt tümörlerinin tedavisini eli bıçak tutan herkes yapmaz. Yani tüm cerrahların eli bıçak tutar. Ama bu demektir ki eli bıçak tutan her cerrah deri kanserini tedavi eder. Deri kanserinin cerrahi tedavisi plastik cerrahlar tarafından yapılır. Vücudun neresinde olursa olsun unutmayalım ki saçlı deriden ayak tabanına kadar tırnak altı dahil deri kanseri gelişebilen yerlerdir. Kulak derisinde gelişebilir. Genital organlar da geliş, genital organlar, dış genital organlar civarında gelişebilir. Her, bu, vücudun neresinde olursa olsun deri kanserinin cerrahi tedavisini yapacak olan kişiler plastik cerrahi uzmanlarıdır. Ancak a, ileri yaşlarda yüzeyel deri kanserleri olabilir. Bu takdirde plastik cerrahlar ya da dermatoloji uzmanları tarafından e, dondurularak tedavi edilmesi deri kanserinin söz konusu olabilir. Veya kemoterapötik ilaçları ihtiva eden kremler vardır. Bu kremlerde ancak e, yüzeyel bazal hücreli deri kanserlerinde mutlaka doktor kontrolünde kullanılabilir. Sonuç olarak deri kanserinin tedavisinde aktör plastik cerrahtır. Derideki benlerin alınması kesinlikle kansere sebep olmaz. Çık- cerrahi olarak çıkarılan ben, uygun görülürse patoloji inceleme yapılmak üzere laboratuvara gönderilir. Patoloji incelemesinde kanser gelirse, deri kanseri gelirse buna yönelik cerrahi tedavi yapılır. Deri kanseri gelmezse, yani sonuç iyi huylu gelirse bu takdirde hastaya kendi kendini muayene etmeyi, etmesi, güneşten korunması gibi bir takım tavsiyelerde bulunulur ve bir kontrol programı çizilir. Yani derideki herhangi bir e, değişikliğin, lezyonun ameliyatla çıkarılmasının kesinlikle hiçbir riski yoktur. Ancak bilinmeyen bir lezyonun kesilip atılması, e, koterle yakılması risk yaratabilir. Yani bisturi değmesi ya da derideki bir lezyona bıçak değmesinin bilen kişiler tarafından yapıldığı takdirde hiçbir sakıncası yok. Tamamen tersine teşhiste ve tedavide çok ciddi katkısı vardır. Güneş ışınları deri kanseri gelişmesini tetikleyebilir. Burada yine melanom ve melanom dışı deri kanserlerini ayırt etmek gerekiyor. Melanomda çocukluk çağında güneş yanığı geçirmiş olmak, büllü güneş yanığı geçirmiş olmak son derece önemlidir. Çocukluk çağında güneş yanığı geçiren kişilerde hayatlarının herhangi bir döneminde melanom gelişme riski yüksektir. Güneş ışınlarına duyarlılık son derece önemlidir. Yani güneş ışını herkeste aynı etkiyi yapmaz. Açık tenli, ince tenli, mavi gözlü, sarı kızıl saçlı olanlar güneş ışınlarına daha duyarlıdır. Buradaki gösterge güneşe çıktığı zaman insanın derisinin ne, nasıl davrandığıdır. Güneşle karşılaştığında birisi kıpkırmızı oluyorsa, kızarıyorsa derisi, burada güneşe karşı duyarlılık var demektir. Bu kişilerin güneşten ciddi boyutlarda korunması gerekiyor. Uzun süre güneşe maruz kalmak, ileri yaşlarda özellikle yüzde melanom dışı deri kanserlerine davetiye çıkarır. Bu sebeple her yaşta güneş ışınlarından e, korunmak gerekiyor. Yalnız güneş ışınlarına kesinlikle ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi vücudumuz için gerekli olan D vitamini sentezi. İkincisi de pozitif enerji için. Güneş yaşamın kaynağıdır, pozitif enerji verir. Burada e, strateji güneşin güneşten zarar görmeyecek şekilde güneş ışınlarından yararlanmak. Bu konudaki toplumsal bilgilendirme, bilinçlendirme programları insanları hem güneşten yararlandıracak hem de deri kanserinin daha az görülmesini sağlayacaktır.
Deri kanserinden korunmak için önce sizde ne olduğunu da bir bakmanız lazım. Kişinin kendisine bir bakması lazım. Örneğin kötü yanık nedbeleri var mı? İyileşip kapanan yaraları var mı? Aa, risk oluşturabilecek benleri var mı? Bunları fark etmesi, kendi kendini kontrol etmesi lazım. Eğer kişide, varsayalım ki bugün sizinle konuştuk ve siz eve gittiniz, kendinizi kontrol ettiniz. Kötü bir nedbeniz varsa, açılıp kapanan ya da kabuklanan bir yaranız varsa ya da hoşunuza gitmeyen bir beniniz varsa bunları ameliyatla aldırmak, yani koruyucu cerrahi yapmak, deri kanserine yakalanmamak için yapılması gereken yollardan bir tanesi. İkincisi, kişinin nasıl kadınlara tavsiye ediyoruz ayda bir memelerinizi kontrol edin diye, aynı şekilde her bireyin kendi kendine deri muayenesi yapması gerekiyor. Bunun için aynalardan yararlanabilir. Ayrıca saçlı deri mutlaka kontrol edilmeli. En zor yerdir saç deriyi kontrol etmek. Bunun için arkadaştan, eşlerden yardım alınabilir. Çocuklar mutlaka anneler tarafından kontrol edilmelidir. Ayrıca hayatımıza giren başka insanlar var. Kuaförler, berberler, manikür pedikür yapan kişiler, jinekologlar, bu kişi masaj yapan kişiler. Bu kişilerle de konuşurken acaba benim vücudumda bir ben var mı diye sorabiliriz. Varsa tedbirini alırız. Bu takdirde deri kanseri ortaya çıkmadan e, önlemini almış oluruz. Ayrıca az önce de söylediğim gibi bilinçli güneşlenme son derece önemli. Cilt tümörlerinin cerrahisi eğer tümör küçükse genel olarak lokal anestezi altında tümör olan bölge etrafında yeterli sağlam deriyle birlikte çıkarılır. Bu şu demektir: bazal hücreli deri kanseri ise yarım santim, spinal hücreli deri kanseri ise bir santim, malign melanom ise iki santim çevresinden tümör ve sağlam deri çıkarılır. Çoğu zaman yara dudakları karşı karşıya getirilerek primer kapatılabilir, deri kapatılabilir. Derinin kapatılamadığı durumlarda yaranın yanından deri kaydırılır veya döndürülür. Bunun adı deri flebidir. Veya vücudun başka bir yerinden e, deri yama alınır, deri alınır ve yara bölgesine yamanır. Bunun adı da grefttir.
Ee, melanomda daha fazla olmak üzere lenf bezlerinin kontrol edilmesi gerekir. Örneğin hastanın bacağında malign melanom varsa ve bu bir santimden daha kalınsa kasığındaki lenf bezlerinde sıçrama olup olmadığını anlamak için e, lenf bezleri kontrol edilir. Bunun adı bekçi ya da sentinel lenf bezi biyopsisidir. Melanom ya da malign melanom vücudumuzda derimize renk veren melanositlerden kaynaklanan bir tümördür. Gerçekten önlenebilir. Yani deri kanseri önlenebilir mi? Evet. Melanom neredeyse yüzde doksan dokuz oranında önlenebilir. Çünkü her şey gözümüzün önündedir. Eğer deri muayenesi yaparsak, çocuklarımızı kontrol edersek, eşimizi kontrol edersek, vücudundaki benleri tespit eder, içimize sinmeyeni olursa doktora götürür ya da düzenli doktor kontrolünde olursak, herhangi bir benin hayatı tehdit edici melanoma dönüşmeden çıkarılması mümkündür. Melanomda büyüklük değil milimetre olarak kalınlık önemlidir. bir milimetreden daha ince olan melanom kesinlikle öldürücü değildir. Kalınlık arttıkça, yani dört, özellikle dört milimetrenin üstüne çıktığı takdirde hayatı tehdit edici olabilir. Bunun için e, cerrahi işlem yapılır. Tedavisi, melanomun da tedavisi cerrahidir. Cerrahiye yardımcı e, adjuvan adını verdiğimiz tedavi modelleri vardır. Yeni hedefe yönelik bazı ilaçlar e, piyasaya sürülmüştür. Bunlarla da hastalığı kontrol alma olasılığı çok daha artmıştır. Malign melanom diğer deri kanserlerinden farklı olarak daha ciddiye alınması gereken, biraz daha uyanık olmamız gereken durumdur. Vücuttaki bende renk değişikliği, kenar düzensizliği ve asimetri melanomun ayak sesleridir. Cilt tümörünün belirtileri çok değişik olabilir. Kabaca şu söylenebilir. Aa, iyileşmeyen her yara aksi ispat edilinceye kadar melanom dışı deri kanseridir. Bu vücudunun her tarafında olabilir. Tamamen melanom dışı, pardon, deri kanseri dışı sebeplerle de insanlarda bir takım dermatolojik hastalıklara sekonder yaralar ortaya çıkabilir. Ama kabaca söylemek gerekirse iyileşmeyen her yara aksi ispat edilinceye kadar deri kanseridir.
Bu deriden kabarık bir lezyon olabilir, deriyle aynı hizada olabilir. Deride bastırdığınızda sertlik hissedebilirsiniz. Derinin e, inceldiği bir yer olabilir, kılcal damarlar ortaya çıkabilir. Bu söylediklerim hep melanom dışı deri kanserlerinin belirtileridir. Melanomda belirti şu şekildedir. Renk değişikliği, kenar düzensizliği, asimetri, genişleme, kabarıklığında artma, bunlar melanomun ayak sesleridir. Genel olarak hiçbir şey gelmez. Plastik cerrah ameliyatı yaparken estetik ve fonksiyonel sonuçlarını e, dikkate alarak ameliyat yapar. Yani hastayı hem tümörsüz hale getirelim, hem fonksiyon kusuru yaratmayalım, hem estetik problem olmasın. Genellikle deri kanser ikinci primer gelişme ihtimali vardır hastalarda. Yani sağ yanağında tümörü olan bir hastanın takip sırasında sol yanağında ya da kulağında bir e, melanom dışı deri kanseri gelişebilir. Ya, ya, bu şu demektir: hasta derisini kontrol etsin. Önce kendi kontrol etsin. Sonra düzenli aralıklarla kendisini ameliyat eden doktora gelsin, güneşten korunsun. Eğer teşhis melanomsa ve melanom sebebiyle hasta ameliyat olmuşsa bu takdirde daha e, ciddi tedavi protokolleri uyguluyoruz. E, lenf bezlerinde melanom hücresi görülür ise bu kişilere daha geniş ameliyatlar yapıyoruz. Lenf bezlerini a, temizlemeye yönelik ameliyatlar yapıyoruz. Lenf bezi ameliyatı bazı hallerde kol ya da bacak ödemiyle e, sonuçlanabilir. Kol ya da bacak ödemi olmasın diye hastalara bir takım egzersizler veriyoruz. Ödem önleyici egzersizler veriyoruz. Lenf bezlerinde sıçrama olan melanom hastalarına e, adjuvan adını verdiğimiz cerrahiye yardımcı tedaviler veriyoruz. Ve hastalığın ağırlık derecesine göre üç ayda bir ya da altı ayda bir kontrole çağırıyoruz. Yani melanom tanısı alan hastayı daha ciddi e, takip ediyoruz.